Evet, ismim Ulaş Şimşek. Muğlalıyım, evliyim, iki çocuk sahibiyim. 667 sayılı KHK ile hem spor derneği yöneticisi olmak sebebiyle hem de bir özel kolejde öğretmenliğim sebebiyle ihraç edildim.
Spor derneği yöneticiliğiyle ne gibi bir bağlantı var? Neden böyle bir şey oldu?
Evet. 2013 yılında bir spor derneği kurmuştuk arkadaşlarla beraber. Bu dernek KHK ile kapatıldı. Bütün mal varlığına el konuldu ve yaptığımız faaliyetler de terör kapsamında değerlendirildi. Yaptığımız faaliyetler nelerdi? İşte bisiklet sürüyorduk, yamaç paraşütü yapıyorduk, trekking, dağ yürüyüşleri, işte bunun gibi sportif aktiviteler yapıyorduk. Dünyadaki çeşitli bisiklet gezginlerini misafir ediyorduk. Bu gibi sebepler terör kapsamında değerlendirilip mesleğimden ihraç edildim.
2016'da ihraç edildiğinizde ne yapıyordunuz?
Evet.
Mesela 15 Temmuz gecesi ne yapıyordunuz siz?
15 Temmuz'u televizyondan öğrendim ben de birçok insan gibi. Daha sonra 4 Ağustos'ta baskın oldu evime. Kitaplar alındı, işte gözaltına alındım. Muhtemelen bir yanlışlık vardır diye düşündüm. Çünkü daha önce hayatım boyunca yani karakolun önünden bile geçmemiş bir insan olarak gözaltında 7 gün kaldım. Bu süreçte işte çok ciddi sıkıntılara maruz kaldık. Hatta şunu hatırlıyorum ki polis memur arkadaşa yaptığı eziyetlerden dolayı biraz dedim empati yapsanız. Yani bana verdiği cevap şuydu: eğer empati yapsaydım ben bu mesleği zaten şu anki bu görevi yerine getiremezdim oldu. Tek başına hücrede kaldım. Çok ciddi sıkıntılar oldu. 7. günün sonunda dedik herhalde bu durum biter. Çünkü bir yanlışlık var bir yerde, yani yapmadığımız şeyler, hiç alakamızın olmadığı durumlar. Savcı Bey'le konuştuğumuzda da şunu söylemiştim ben kendisine. Savcı Bey dedim, yani bizim bu darbeyle hiçbir bağlantımız yok. Yani benim bir bağlantım yok. Ondan eminim çünkü. Dedi ki evet dedi Ulaş, yani ben senin darbeyle bağlantının olmadığını biliyorum ama darbe olsaydı sevinecektiniz. Bu yüzden sizinle ilgili bir soruşturma var. Yani bu iddianamenin hazırlanmasının asıl sebebi budur dedi. Bir niyet okumayla böyle bir şeye karar verdi. Ne kadar doğru bilemiyorum. Bunun dışında 7. günden sonra tutuklanmak üzere mahkemeye sevk edildik. Sabaha kadar savunmalarımız devam etti. Hakim Bey iyi birine benziyordu. Yani evet anlıyorum, işte bir şekilde Dedik herhalde derdimizi anlatabileceğiz yani. Bu haksızlık bir yerde son bulacak yani, buraya kadarmış. Sonra yanımızdaki polislerden biri daha fazla dayanamadı. Hocam dedi, siz şu an 24 kişisiniz. Biz de 24 polis buradayız. Dışarıda da otobüs hazır bekliyor. Sizi cezaevine götürmek için. Hakim daha kararını vermemiş. Daha sonra da zaten çok kısa bir sürede her şey bitti. Tutuklanmak üzere, tutuklanarak Muğla E tipi cezaevine gönderildik. Cezaevine gittik. Cezaevinde de bu yanlışın bir şekilde döneceğini bir yerden düşünüyoruz. İşte yarın çıkacağız, haftaya çıkacağız. Böyle bir beklenti içerisindeyiz. Sonra gardiyanlardan yine biri dayanamadı. Hocam dedi, ya burası cezaevi. Cezaevine selam veren 6 aydan önce çıkamaz. Yani siz derdinizi anlatıncaya kadar zaten belli bir süre geçecek illaki. 2015'te bir kaza geçirmiştim. Yamaç paraşütü pilotuyum aynı zamanda. Yani ölümcül bir kazaydı. Bundan tevellüt şey de var. Yani ciddi bir rahatsızlığım var, ölümcül bir hastalığım var. Bağışıklık sistemimle ilgili bu 15 kırıklı bir kazaydı. Çünkü 50 metreden paraşütle yere çakılmıştım. Yürümeyi yeniden öğrendim. 6 ay boyunca tekrar yani ayağa kalkabilmek için mücadele ettim. Bundan kaynaklı bazı rahatsızlıklarım vardı. Sürekli ilaç kullanmam gerekiyor. Tutuklandıktan sonra cezaevinde dediler ki işte Adalet Bakanlığı'ndan bir genelge geldi. Bunların şartlarını zorlaştırın.
Evet.
Şimdi şartlar zorlaştırın deyince bizi hemen koğuşumuzu değiştirdiler. Yani görece daha iyi bir koğuştaydık. Çok kötü bir koğuşa gönderdiler. Onun dışında doktora çıkamaz olduk. Yani hastalanıyoruz ama doktora göndermiyorlar. İlaçlarımızı günlük olarak gardiyanlar dağıtıyorlar. İlaçlarımızı vermez oldular. Çok ciddi eziyetler yaptılar. Bundan dolayı ben 4. ayda çok ciddi bir rahatsızlık geçirdim. İzmir'e sevk edildim. Muğla'dan İzmir'e götürüldüm. İşte tahliller yapıldı. Çok ciddi problemler ortaya çıktı. Daha sonra da bu durumlarla beraber beni 4. ayın sonunda tahliye ettiler. Ama mahkemem hala devam ediyor.
İzmir'e sevkinizde bir anekdot paylaştınız. Onu izleyicilerimizle de paylaşmak ister misiniz?
Evet. Bu sevk sırasında tabii mahkumlar ring araçlarıyla taşınıyorlar. Ring aracının iki gözü var. Birisinde adi suçlular, birisinde de siyasi suçlular. Yani bir araya getirmemeye çalışıyorlar. Ben tek başıma tabii oraya konuldum. Diğerleri, diğer üç arkadaş da, diğer üç mahkum diğer odaya, diğer göze konuldu. Tabii onlar da merak ediyorlar. Yani çünkü bizde olağanüstü bir prosedür uygulanıyor. Yani basit bir hastaneye gidip gelme olaylarında bile il içerisinde yani sivil polisler, polis araçları, işte jandarma, yani böyle 5-6 arabayla beraber gidiyorsunuz yani.
Hastaneye vardığımızda mahkum koğuşuna konulduk hep beraber. Orada biraz muhabbet etme şansımız oldu. Sağlık durumum kötü zaten. Bir de psikolojik olarak da ruh halim çok iyi değildi. Aydınlı bir Roman vatandaş bana dedi ki, hocam dedi çok üzgünsün, yani kaç yılla yargılanıyorsun dedi. Dedim ben herhalde bir 6-7 yıl verirler diye tahmin ediyorum dedim. Peh dedi ya, 6-7 yılda yani yıl mı yani ceza mı? Dedim sen kaç yılla yargılandın, kaç yıl ceza aldın? Benim dedi ya sorma hocam dedi, 130 yıl var dedi. Yani 7-8 tane dosya üst üste gelmiş. İşte dolandırıcılık, kapkaç, uyuşturucu, taciz, tecavüz ne varsa artık yani. Bunların hepsi bir araya gelince 130 yıl olmuş. Ama dedi şimdi bu siyasi suçlulara yer açmak için bir af geldi. Yani bizim ceza 60 yıla indi. Zaten dedi kısa bir süre sonra gene bir af daha gelecek deniliyor. 30 yıl. Benim dedi taş çatlasa yatacağım 10 yıldır dedi. Sonra benim o arkadaşla tekrar bir karşılaşma şansım oldu. Şu an cezaevinden çıkmışlar. Yani 130 yılla yargılanan bir mahkum şu an cezaevinde değil. Bana çok ilginç gelmişti. Çok da trajikomik bir hadise olarak hafızamda yer aldı.
Evet. Bisiklet turu nereden aklınıza geldi?
Evet. Yani silahlı terör örgütü üyesi olmakla yargılanıyorum ve iddianamemde Adrenalin Doğa Sporları Derneği kurucu üyesi olmak var.
Evet.
Ve yaptığımız faaliyetler neler? Yani Muğla'nın Milas ilçesinde bisiklet sürmek, trekking, doğa yürüyüşleri yapmak, yamaç paraşütü yapmak. Aynı zamanda herkese açık bir dernek burası. Spor aktiviteleri yapılıyor. Dünya turcularına, yani bisikletiyle dünyayı dolaşanlara, gezginlere, otostopçulara açık da bir mekan. Bir misafirhanemiz var.
Evet.
Yurt içinden ve yurt dışından çok ciddi misafirler ağırlamıştık. Onları hem gezdirdik hem de misafir ettik. Yani iddianamede böyle bir durum söz konusu olunca yani yapabileceğim tek şey aslında bunun çok da tehlikeli bir durum olmadığını göstermek olurdu herhalde.
Evet.
Ve 2019 yılında bisiklet aldım bir tane. Gerekli ekipmanları topladım ve yola çıktım. Aslında bisiklet turuna başlamadan önce bir duyuruda bulunmuştum ben. Yani benimle beraber bu bisiklet turuna katılmak isteyen olur mu? Veya konaklama konusunda veya iletişimler konusunda yardımcı olabilecek insanlar çıkar mı diye düşünmüştüm. Mesela gittiğim her şehirde bir KHK'lı ailede kalmak, onlarla muhabbet etmek, konuşmak, görüşmek, hallerini, hatırlarını sormak, motivasyonlarını diri tutmak gayem ve amacım vardı. Ama beklediğim yankı oluşmadı maalesef. Bunun dışında bisiklet camiası bana çok ciddi destek oldular. Gerek koç uygulamaları, gerek Warm Showers gibi bisikletçiler arasında çok yaygın olarak kullanılan konaklama uygulamaları gibi şeylerle birçok yerde yeni insanlarla tanıştım. Onlarla irtibat kurdum, yeni dostluklar edindim. Onlara elimden geldiğince derdimi anlatmaya çalıştım.
81 ili dolaşmak kolay değil zaten. 1,5 yıl sürdü. Yani Türkiye'de 81 ili dolaşan birkaç kişi var sadece. Bir elin parmaklarını geçmez. Dolayısıyla bu eylemin yeterli bir yankı bulamadığını düşünüyorum.
Peki bu sizi yıldırdı mı?
Bu beni yıldırmadı aslında çünkü yalnızlığı seviyorum. En azından vicdanımla ilgili bazı soruların cevabını verebildiysem eğer böyle bir eylemi yapmaya en çok beni motive eden şey bu oldu. Bunlar geçer belki bir gün, geçer geçmez bilemiyorum ama yarın dönüp geriye baktığımızda aslında ben ne yapabildim? Yani haksızlıklar vardı, adaletsizlikler vardı ve ben bunlara şahit oldum. Bunlara karşı elimden ne geliyordu ve ben neleri yaptım, neleri yapamadım? Bunların sorgusunu her zaman kendime sordum. Bunlar beni motive etti. Cezaevindeki çocuklar motive etti. Cezaevindeki kadınlar motive etti. KHK'lıların durumları, mesleklerini icra edememeleri, çalışamamaları beni motive etti. Diri diri cezaevine gömülen askeri öğrenciler darbe yaptı denilerek 19 yaşındaki çocuklar beni motive etti. Onların anne babalarının samimiyetleri, mahcubiyeti beni motive etti. Dolayısıyla motivasyonum için gerçekten birçok kaynağım vardı. Tek başına yolculuk yapmak gerçekten zor. Çünkü kendi sınırlarınızı tekrardan keşfediyorsunuz. Bazen yolda kendi kendime konuştuğum, kendi kendime güldüğüm zamanlar da oldu. Ama biraz önce size de konuştuk, yani antidepresan kullanmadığım bir dönemdi, bisiklet sürdüğüm dönem. Gerçekten çok keyifliydi. Yeni dostluklar ve yeni insanlar, yeni kültürler, yeni gelenekler, görenekler ve yeni yaşamlara kapı açtı. Şimdiye kadar fark etmediğimiz birçok şey varmış. Bu coğrafyalarda çok ciddi acılar yaşanmış. Çok ciddi facialar ve katliamlara şahit olmuşuz ama biz bunun çoğundan haberdar değildik. Örneğin Cumartesi Anneleri beni çok etkilemişti. Ardahan Göle'de Berfo Ana'nın mezarını ziyaret etmiştim ve ölmeden önce şunu diyor. 80 darbesinde biliyorsunuz Cemil Kırbayır götürülüp işkenceyle ortadan kaldırılıyor. Annesi sadece kemiklerini istiyor. 33 yıl boyunca mücadele ediyor, oğlunu arıyor ama hiçbir sonuca ulaşamıyor. Kendisi ölmeden önce mezarının yanına bir mezar daha kazdırıyor. Eğer ben ölürsem Cemil'imin kemiklerini de benim mezarımın yanına koyun diye. Bunun gibi yüzlerce hikaye var. Mesela Şırnak Silopi'de, Şırnak'tayken Taybet Ana'nın hikayesini öğrenmiştim. Bu çatışmalar sırasında 2016-2017'deki Şırnak, Silopi, Cizre çatışmaları sırasında sokak ortasında kalıyor cesedi. Komşusuna giderken vuruluyor, öldürülüyor ve 7 gün boyunca cenazesinin kaldırılmasına izin vermiyorlar dönemin yetkilileri. Çocukları anlatıyor, kurtlar kuşlara yem olmasın diye biz o 7 gün onun başında bekledik yani. Alamadık cenazesini.
Taybet Ana'nın hikayesi, Berfo Ana'nın hikayesi, Tunceli'ye gittim, bir Dersim katliamı, Ağrı Dağı eteklerinde gezdim, Zilan katliamı. Yani sadece insanlar gömülmüyor bu coğrafyada, kültürler gömülüyor, diller gömülüyor, yaşamlar gömülüyor. Yani insanların hayalleri gömülüyor. Dolayısıyla bu tür insanlarla ortak noktalarımız var. Birçok insanla ortak noktamız var. Örneğin Adıyaman'da misafir olduğum arkadaş da KHK'lı bir öğretmendi. Bir sendika başkanıymış, temsilcisiymiş. Onunla tanıştık. Bir çiçekçi dükkanı açmış. Hakkında tabii bir ihraç olayı var. Bugün yarın tutuklanırız diye konuştuk. Yani o konuşuyordu, öyle diyordu. Ben de bisikletimi o gün onun dükkanına park ettim. Sabahleyin tekrar yola devam edeceğim. Adıyaman'dan devam edeceğim yola. Sabah gittik ama dükkan açık değildi. Ayşegül Hoca'yı sabah 5'te bir operasyonla tutuklamışlar. Dolayısıyla yaşamak çok zor. Yani bu coğrafyada insan olmak çok zor. Ötekileştirilmeden belki de hayatta kalabilmek çok zor. Öğrendiğimiz çok şey oldu. Benim de öğrendiğim çok şey oldu bu yolculuk sırasında. Tokat'ta akşam kalacak yer konusunda bir sıkıntı yaşamıştım. Tokat'ta bir abimiz geldi. Durumu fark etti sanırım. Beraber gittik. Çadırımı kurabileceğim bir yer bulduk. Orada çadırımı kurdum. Dedi ki sabah 9 gibi seni kahvaltıya bekliyorum. Akşam yemeği de ısmarlamıştı zaten. Kahvaltıya gittim çağırdığı yere. Saat 10 gibi ben tekrar oradan yola çıkacağım. Yalnız kahvaltıda Tokat'ın meşhur yağlısı varmış. Katmer tarzı bir şey bu. Kahvaltıya onu almayı unutmuş. Çok üzüldü yani onu ikram edemediği için. Sonra ben kahvaltıyı yaptım ve yola çıktım. Yaklaşık 110-120 kilometre Tokat-Sivas arası. Sivas'a 5 kilometre var. Yani bir aradan 7-8 saat geçti. Sivas'a varmak üzereyim. Arkamdan bir motosikletli beni takip ediyor. Dedim acaba kim bu? Döndüm baktım, tanıyamadım ilk önce. Sonra ikinci döndüğümde abimiz yanıma geldi, Tokat'taki abimiz. Ya Ulaş dedi, işte ben katmerliği paket yaptırdım, yağlıyı. Onu getirdim. Şimdi Sivas'ta da buluşalım Çifte Minareli Medrese'de. Orada da Sivas'ın köftesi meşhur, sana bir de köfte ısmarlayayım dedi. Yani insanlarla birebir iletişim kurmak çok daha değerli, çok daha güzel. Yani sosyal medyadaki gibi değil. İnsanları tanıyorsunuz, onların acılarına ortak oluyorsunuz. Onları üzen şeyler sizi de üzüyor ve empati yapabiliyorsunuz gerçekten. Yolda ciddi sıkıntılar da yaşadım tabii ki.
Ne gibi sıkıntılar bunlar?
Twitter'da bu uygulamayla ilgili, yani bisiklet turu ile ilgili KHK'lı Bisiklet Türkiye Turu diye paylaşım yaptığım zaman bazı hesaplar benimle iletişime geçtiler. Yani biraz olayı farklı değerlendiriyorlar. İşte kaç kişisiniz, kaç kişi gideceksiniz, kimler geliyor, hep beraber büyük bir eylem yapalım tarzında. Benimki tamamen bireysel ve barışçıl bir eylem.
Dolayısıyla bu tür şeyleri kabul etmedim ama o insanlarla görüştüğümde bazı bilgilerin işte bazı insanlara ulaştığını fark ettim. Genelde konaklamaları çadırda yapıyorum. Bazen işte görevli insanlar çadırımı söktüler. Yani başka bir yere gitmek zorunda kaldım. Bazen duş almam gerekiyor çünkü bisikletlisiniz, sürekli tur yapıyorsunuz, terliyorsunuz.
Evet.
Ucuz olur diye öğretmen evlerinde konakladım bazı durumlarda. Öğretmen evini arayıp "Çıkartın bu teröristi buradan" diyerek öğretmen evlerinden kovuldum. Ama yılmadım, devam ettim. Rotayı değiştirdim çünkü yani bildikleri bir rota üzerinden gitmek bu turu akamete uğratacaktı. Daha farklı rotaları tercih ettim. Köy yollarından gittim. Bazen polis eskortlarıyla, onlara da üzülüyorum çünkü sürekli takip ediyorlar. Ya bazı illerde özellikle doğuda ve güneydoğuda çok ciddi takibe maruz kaldım.
Evet.
Hakkari'de birçok yaylaya çıkışıma izin verilmedi. Şırnak'ta hakeza öyle, Van'da hakeza öyle. Yani oraları görmek, oradaki insanları tanımak gerçekten çok güzel deneyimlerdi bunlar.
Ne gibi orada gittiğin illerde KHK platformundan arkadaşlar mı eşlik ettiler size? Nasıl oldu o?
Evet, maalesef bu tur sırasında hiç KHK'lı bir arkadaşla karşılaşmadım. Yani ben daha önce bu bildiride duyurmuştum. Yani eğer yol üstünde KHK'lı arkadaşlar varsa tanışalım, görüşelim. Yani hatta orada kalabilirim, onlarla beraber misafir olabilirim gibisiyle. Beraber bisiklet sürebiliriz şehirlerde diye düşünmüştüm ama bu konuda çok talep gelmedi. O konuda biraz kırgınım aslında. Bir ilde, ismini vermek istemiyorum, bir ilde bir arkadaş, bisikletçi bir arkadaş tesadüfen bilmeden beni misafir etti. O da KHK'lı bir öğretmen ve bu eylemi çok anlamsız ve manasız buldu aslında. Dedi ne gerek var şimdi? Yani zaten çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Karşı taraf kendini kapatmış, anlamak istemiyor. Mücadele etmenin bir anlamı yok ki demişti. Ben öyle olmadığını düşündüğümü söyledim. Sadece o arkadaşla bir karşılaşmıştık, KHK'lı bir arkadaşla. Çalışmaya devam ediyor. Sigortasız da olsa yani bir yerde çalışmaya devam ediyor. Kaybedebileceği şeyler var. Bunlardan korkuyor insanlar sanırım.
Evet.
Daha fazlasını kaybetmek istemiyorlar. Bu yüzden biraz geri çekiliyorlar. Yani keşke gittiğim her ilde bir KHK'lı arkadaşla en azından görüşebilsek, bir çay kahve içebilsek veya orada konaklayabilsem. O insanlarla beraber, çünkü aynı derdin mazlumlarıyız, mağdurlarıyız. O insanlarla karşılaşabilsem, görüşebilsem ben de çok sevinirdim, çok mutlu olurdum.
Evet.
Ama zaten bu problemleri yaşayan birçok insan varmış. Yani sadece KHK'lılar değil, dediğim gibi gerçekten birçok insan devletin bu yüzünü hiç biz görmemiştik. Bu yüzünü görmüş olduk. Yıllardır, onlarca yıldır devletin bu yüzünü gören insanlar var. Onların acıları var, onların ızdırapları var. Bunlara şahit olduk, bunları fark eder olduk. Bunlar da bence hepsi çok güzel deneyimler, güzel tecrübeler.
1,5 senedir yoldayım. Bisikletimle Türkiye turu yapıyorum. 81. ildeyiz şu anda. Türkiye turunu tamamladık.
Hangi ilden başladınız tura?
Muğla'dan başladım. Ege bölgesi, daha sonra Trakya, Marmara, arkasından İç Anadolu, Akdeniz, Güneydoğu, Doğu Anadolu ve Karadeniz'le Türkiye turunu tamamladım.
İnsanlar bir şeylere başlarkenki duygularıyla bitirdikten sonraki duyguların arasında farklılıklar olabiliyor. Siz de bu tarz bir şey oldu mu? Değiştirdi mi sizi?
Evet, evet. Yolculuk herkesi değiştiriyor. Bazen yol oluyorsunuz, bazen yolcu oluyorsunuz. Sınırlarınızı görüyorsunuz. Çok zorluklar yaşıyorsunuz ve bu zorluklarda verdiğiniz tepkiler farklılaşabiliyor ve kendinizi tanıyorsunuz. Hani hep derler ya, yani birini tanımak isterseniz yolculuğa çıkın. Aslında biz kendimizi çok sonra tanıyoruz. Kendimizle de bir yolculuğa çıkmak lazım. Benimki biraz böyle oldu. Biraz önce bahsettiğim gibi hayata katlanma stratejisi. Yani başımızdan öyle bir felaket geçiyor ki daha önce yaşamadığımız şeyler. Ayakta kalabilmek çok önemli, çok değerli ve doğru olanı tercih etmek çok önemli burada. Adamın birinin güzel bir sözü var. Diyor ki yanlış hayat doğru yaşanmaz. Eğer şartlarınız yanlış ise doğru hayatı, doğru seçenekleri tercih edemezsiniz. O yüzden doğru olan ne? Mücadele etmek, sessiz kalmamak, bir eylemde bulunmak, yani barışçıl eylemlerde bulunmak, kimseye zarar vermeden. Dolayısıyla gerçekten işte hapishanedeki çocuklar için, hapishanedeki kadınlar için, masumlar için diri diri gömülen, aslında cezaevlerine gömülen, darbe yaptı diye direkt gömülen askeri öğrenciler için, birçok masum insan için bir şeyler yapabilmek, en azından elinden gelen her neyse doğru olanı tercih etmek çok önemliydi benim için. Yine bahsettiğim gibi bu yolculukta bu duyguları yaşayan, bu coğrafyada bu duyguları yaşayan, aynı problemleri daha önce karşılaşmış bu problemlerle ve hayatta kalma becerileri ortaya koyan insanlarla karşılaşmak da çok güzel, keyifli bir deneyimdi benim için. Türkiye'nin 81 ilini görmek gerçekten çok değerli de bir şey aslında. Yani bisikletçi camiasında da yani bir elinin parmaklarına geçmeyecek kadar kişi şu ana kadar 81 il Türkiye turu yapmıştı. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Yeni insanlarla tanışmak, yeni yerler görmek, yeni yemekler yemek, yeni hikayelerin içerisinden geçmek. Bunların hepsi çok değerliydi. Ben bu turun bana çok şey kattığını düşünüyorum. Umarım bu tür birçok insan için de, yani bu tür bir eylem, barışçıl bir eylem birçok insan için de bir motivasyon kaynağı olur. Tek dileğim ve temennim budur.